Savaşa hazır olun. Büyük savaşa hazır olun. Büyük savaşa hazır olun. Herkes sevinecek. Cumhurbaşkanımız önceden uçak yaptı, tank yaptı, tüfek yaptı. Bu savaş top, tüfek, silahların, uçakların sahibiyle savaşacaksınız. Ne diyeceksiniz? Onun sahibiyle savaşacaksınız. Çok cesur insanlarsınız, çok akıllı insanlarsınız ya. Bu savaş her şeyin sahibiyle savaşacaksınız. 1993'te Siirt'in Tillo kasabasında dünya genelinde cepheler teslim edildi. Bir tek cephe kaldı, o da bu ülke. Maddi manevi çok zengindik. Ve ne yazık ki bu ülkede İslam'ın güneşin doğumunu istemediniz. Sapıklığımız, zevki sefamız bitmesin, kıyamet kopsun. 29 yıl ölümüne direndik. 2008'de Cenab-ı Allah ne dedi? İnançlı vatanseverlerin katliamını durdurun. Bu savaşı bitirin. Aksi takdirde sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim demedi mi? En son cephe Alanya'nın Konaklı ilçesinde. Orada da bir çember içerisine alındı. Ebabil kuşları 43 tane. Beytullah'ın etrafında tavafını yaptı. Bu hakikati bilen alimlere Cenab-ı Allah bir mesaj gönderdi. Siz bütün insanlığı yok edemezsiniz. Bütün insanlığın sahibi benim ama hepinizi yok edeceğim diye. Bilmeyen avam takası ağladı, sızladı. Siirt Tillo'da inzivamız 43 gündü. İnziva bittikten sonra ehli küfre boyun eğmek istedik, eğdirmek istediklerinde hayat taşıyan kablo koptu. 7 cehennemin kapısı açıldı. Ve son cepheyi de kendi elinizle devlet, millet bütününüz teslim ettiniz. Burada bekledim. Kimse gelmedi. Bırakın Mehdiliği, kutupluyu, uçmayı, kaçmayı, milliyetçiliği, vatanseverliği, Müslümanlığı. Şimdi kendinizi, sevdiklerinizi, dünyanızı, ahiretinizi kurtarın kurtarabildiğiniz kadar. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Son cepheyi Alanya'da bilerek teslim ettiniz. Ehli küfre. 29 yıl direndim tek başıma. Ve herkes her şeyi bilerek yaptığı için yarın görenler kıyametin koptuğunu zannedecek. İyi bir komutan askerlerini eğitime hazırlar. Zaferler sert eğitim gören askerlerden oluşur. Ama benim askerim olmadı ki. Ben Allah rızası için uyardım. Söveni mi istersin, kovanı mı istersin? Bizim bir askerimiz olmadı hiçbir zaman. Ben Allah rızası için her şeyi yükledim. 3000'den fazla Facebook, YouTube.
Nereyi bulduysam amacım oradaki aldığınız bilgilerle kendinizi, sevdiklerinizi, dünyanızı, ahiretinizi kurtarın. Çünkü o manevi zenginliği bu kendinizi, bu ülkeyi ve insanlığı yok edemezsiniz diye kullandık. Bitti. Ezanı Muhammed'i de şahit oldu. Yatsı ezanı okunuyor. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun.